Kriptoda, boğa piyasasında altcoin fiyatları gerçekten akıl almaz yerlere gidebiliyor. Bugün size takip ettiğim altcoin'leri, yaptığım işlemleri ve kendi tahminlerimi paylaşacağım. Çünkü şu anda piyasada gerçekten ciddi bir dengesizlik var. Bitcoin ve Ethereum neredeyse zirvelerine yaklaşırken birçok altcoin hala dip seviyelerde. Bu da önümüzde büyük fırsatlar olduğunu gösteriyor. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Öncelikle bu tarz içeriklerden daha hızlı haberdar olmak için bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'da YouTube'a göre daha aktif bir şekilde içerik paylaşıyoruz. YouTube'da video çekmesi ve editlemesi daha zahmetli olduğu için. Şimdi ufaktan bir Bitcoin'le başlayalım. Geçtiğimiz günlerde Bitcoin ATH seviyesinden ciddi bir düşüş yaşamıştı. Bu da piyasada ufak bir korkuya neden olmuştu. Hatta bununla ilgili bir tane video paylaşmıştım. Orada bu düşüşün bir tuzak olduğundan ve tekrar geri toparlanma ihtimalinin çok yüksek olduğundan da bahsetmiştim. Ve Bitcoin tekrardan geri ATH seviyesine geldi ve şu anda buralarda seyrediyor. Bitcoin tekrardan ATH seviyesine geldi ama altcoin'lerde öyle çok ciddi bir yükseliş henüz görmedik. O yüzden önümüzdeki dönemlerde altcoin'lerde bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Birazdan zaten benim takibimde olan bazı projelerden de bahsedeceğim. Şimdi burada Bitcoin buradan kaç dolara gidebilir? Ona kısaca bakalım. Çok uzatmayacağım burayı. Daha sonra altcoin'lere geçeceğim. Ben bu şekilde genellikle Bitcoin her yükseldiğinde, yani her tepesi kırıldığında bir önceki tepeyi her zaman destek olarak bu şekilde alıyorum. Ve burada da gördüğünüz gibi şu tepeden sonra burası destek. Burası kırıldıktan sonra tekrar burayı destek almamış. Buradan devam etmiş. Yine bu tepe kırıldıktan sonra bu tepe destek olmuş. Yine aynı şekilde bu tepe kırıldıktan sonra da tekrar burası destek olmuş. Bu şekilde Bitcoin yükselen bir trendin içerisinde. Şuradan çok basit bir şekilde zaten şöyle çizgi attığınız zaman da yükselen bir trend olduğu belli oluyor. Şimdi burada şuradaki yükseliş hariç buradakileri baz aldığımız zaman her bu yükseliş ve daha sonrasındaki akümüle bölgesinde, yani şu iki çizgiler arasındaki yükselişler genellikle %40 ve %50 arasında. Gördüğünüz gibi %47, %49 bu şekilde. Şimdi buradan sonraki yine aynı şekilde %40 %50 arası bir yükselişi baz alırsak en sonki tepesini kırdı ve burayı destek olarak aldı. Tekrardan buradan %40 %45 civarları 160 bin dolar, işte 150 bin dolar civarlarına falan geliyor. Yani şu anda Bitcoin'den benim beklediğim, yani buradaki yükselişleri baz alarak beklediğim 150 bin dolar civarlarında bir nefes alır diye düşünüyorum. Şu anki görünen görüntüde ve kademeli bir şekilde yükseldiği sürece de altcoin'lerde ciddi yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Altcoin'lerle ilgili destekleyecek şöyle bir şey de var. Onu da göstereyim. Total 3 grafiği. Bitcoin ve Ethereum çıkartılmış. Yani Bitcoin ve Ethereum haricinde geri kalan bütün altcoin'lerin toplam piyasa değeri şu anda 1.15 trilyon dolar. Hatta şöyle haftalıkta bakayım. Çok daha geniş zaman aralığında bakacağım. Şimdi buraya baktığınız zaman şu anda Total 3'te ATH seviyesine Gelmiş durumdayız. Yani burası bir tepe gibi görünüyor. Ama burada şöyle birazcık geniş açıyla baktığınız zaman, az çok teknik analizle ilgileniyorsanız zaten şuraya baktığınız zaman şuradaki fincan kulbu görebilirsiniz. Bu arada kriptoda eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu teknik analiz olabilir veya merkeziyetsiz tarafta işlemler olabilir. Yani kriptoyu A'dan Z'ye öğrenmek istiyorsanız yakın zamanda bir tane kurs çıkarttık. Şöyle kriptolos.akademi yazarak da gidebilirsiniz ve şu anda açılışı özel %60 indirimimiz var. Şuradan kursa tıkladığınız zaman kurs içeriğinde görebilirsiniz. Şu anda 13 bölüm ve toplamda 50 tane video var ve sürekli güncelleniyor. Bu sürekli yeni eğitim videoları çekmeye devam ediyoruz. Burada giriş seviyesinden, yani kripto nedirden başlayarak merkeziyetsiz dünyada işlemler yapmaya kadar her şeyi adım adım sıralı videolar halinde öğrenebiliyorsunuz. Ayrıca kurs katılımcılarına özel açtığımız bir Discord kanalı da var. Oraya gelip hem bizimle hem toplulukla sohbet edip bir arada öğrenebiliyorsunuz. Eğer ki açılışı özel %60 indirimle kursumuza katılmak isterseniz linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Dediğim gibi burada total 3 grafiğinde şu şekilde baktığınız zaman çok basit bir fincan kulp zaten görebilirsiniz. Ve bu fincan kulbun hedefi de şöyle kaba taslak, çok nokta atışı çizmiyorum. Yaklaşık 2 trilyon dolar seviyeleri. Yani Bitcoin ve Ethereum hariç geri kalan bütün altcoin'lerin toplam piyasa değerinin şu anda bulunduğu bölgeden 2x yükselme ihtimali var buradaki grafiğe baktığımız zaman. Yani şu anda altcoin'ler için bir fırsat noktasındayız gibi görünüyor. Ve şu anda döngü olarak baktığımızda da aslında altcoin'lerin hareketlenmeye başlaması gereken dönemdeyiz. Boğa döngüsü nasıl oluyordu? Daha önce çok kez anlatmıştım. Çok videoyu uzatmayacağım o yüzden. İşte Bitcoin yükselirdi. Peşine Ethereum, Solana, işte BNB, XRP gibi eski coin'ler yükselirdi. Daha sonra daha küçük market cap'li, daha orta ölçekli altcoin'ler yükselirdi. Bunların hepsi gerçekleşti. Bitcoin ATH'a geldi. Ethereum dipten yukarıya 4x yaptı. Yani eski ATH'ına geldi. Solana keza aynı şekilde dipten 30-35x yaptı. Yani şu anda bütün majör altcoin'ler aslında yükselişini tamamladı. Şimdi sıra daha küçük orta ölçekli altcoin'lerde. Bu takibimizde olan coin'leri zaten daha önce birkaç videoda farklı coin'lerden de bahsetmiştik. Ben bu videoda şu anda takip ettiğim, yani radarımda olan birkaç tane coin'den bahsedeceğim. Onlardan ilki de Cake. Cake bildiğiniz gibi Binance Smart Chain'in şu anda en büyük DEX'lerinden biri olan PancakeSwap'ın token'ı. Peki neden şu anda Cake'i izliyorum? Çünkü son zamanlarda Binance Smart Chain ağında, yani BNB'nin blockchain'inde çok fazla fırsat var. BNB'nin fiyatı da zaten uçtu. Son dönemlerde Perp DEX'lere, yani vadeli işlemler platformlarına da çok fazla ilgi var ve yakın zamanda bildiğiniz gibi Aster çok ciddi yükseliş yaşadı. Aster'den sonra da gözler diğer DEX'lere yöneldi ve bu aşamada da Binance Smart Chain ağındaki en eski olan DEX, yani en sağlam olan DEX tabii ki de Pancake olduğu için insanlar birazcık bu tarafa doğru kaymaya başladı. Yani hype bu tarafa doğru kaymaya başladı. O yüzden ben Cake'i takibimi aldım. Fakat henüz daha giriş yapamadım çünkü bu yükselişi kaçırdım. Ama şu anda günlükte baktığımız zaman şöyle ufak bir yükselen trendimiz var ve şurada da bir tane direncimiz var ve şu anda bu direnci kırmış durumda. Benim burada alacağım aksiyonlardan bir tanesi tekrardan bu bölgelere geldiği zaman ufak bir ekleme yapmak ama daha sonra tekrar bu alt trend desteğine değdiği zaman girip Aşağıya stopumu koymak. Kesinlikle stopsuz işlemler açmayın. Şu anda hazır Binance Smart Chain'de hype varken Cake'in de bu hype'tan ekmek yiyebileceğini düşünüyorum. Yani şuradaki hareketler gibi, sert, ciddi yükselişler görebiliriz. Ama dediğim gibi kesinlikle stopsuz işlemler yapmayın. Bir önceki ATH seviyesine gelmesi birazcık zor açıkçası. Hani buraları beklemek birazcık mantıksız olur. Ama yükseldikçe şuradaki dirençlerden kademe kademe olarak satmayı düşünmek mantıklı olabilir. Yani kısacası şu anda merkeziyetsiz vadeli işlemler platformlarıyla ilgili bir hype var. Aster bu hype'tan ekmeğini çok güzel yedi ve bundan sonra da bu paranın akabileceği diğer bir platformda Cake olduğunu düşünüyorum. O yüzden Cake şu anda en yakın takibimde olan tokenlardan bir tanesi. Takibimde olan bir diğer projede Sui. Sui ile ilgili ben daha önce birkaç tane canlı yayında, hatta birkaç tane videoda olumsuz konuşmuştum. Bu Sui ile ilgili olumsuz konuşmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi token ekonomisi. Gerçekten çok enflasyonist bir token ekonomisi var. O yüzden aslında o dönemlerde bu kadar satış baskısını kaldırabileceğini düşünmüyordum. Yani evet, satış baskısını kaldırıp yükselmiş olabilir ama tabii ki bu benim için bir riskti. O yüzden ben o riske girmek istemedim. Şu anda da Sui birazcık böyle yeni Solana, geleceğin Solana'sı gözüyle bakılıyor. Ben buna katılmıyorum. Yani piyasanın yeni bir Solana'ya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ama şu anda Sui'ye karşı da bir hype var. Yani Layer 1 kategorisinde en iyi proje ne dediğiniz zaman direkt akla Sui geliyor. Ve şu anda grafiğini de beğeniyorum. Ben bu grafiği hatta şu bölgelerdeyken bizim Discord kanalında paylaşmıştım. Desteğe yaklaştı, buradan işlem açıyorum diye. Daha sonrasında şurada desteğin altına bir kırdı. Sanki düşüyormuş gibi bir hareket yaptı ama fake out kaldı. Daha sonra tekrar bu trendin içerisine girmeyi başardı. Bu Sui'yi yakından takip etmemin diğer sebebi de bu grafiğini beğeniyor olmam şu anda. Yani birazcık böyle nokta atışı temiz çalışıyor. Şurada her ne kadar aşağı biraz sarksa da. Şu anda Sui için birazcık alım bölgesindeyiz diyebiliriz. Yani şu destek bölgesinden giriş yapmak düşünülebilir ama tabii ki yine aşağı kırma ihtimaline karşı stoplu en azından şu bölgenin, yani bir önceki dip yaptığı bölgenin altına şu bölgelere stop atarak giriş denenebilir. Yukarı yönlü gittiği zaman da şurada sağ tarafa yazdım zaten TP1, yani kar alınacak birinci bölge 4.34, 4.87 ve 5.38'de şu bölgeye geldiğimizde ben elimdekilerin hepsini tamamen satmış olurum. Bir diğer projede yine Move dilinde, bildiğiniz gibi Sui Move dilinde geliştirilen bir proje. Sui'nin en büyük rakibi olan Aptos. Aptos'u ben aslında ilk çıktığı dönemler Sui'den daha fazla beğeniyordum ama açıkçası beklediğim performansı vermedi ve şu anda da Sui'ye karşı birazcık ezilmiş durumda zaten. Sui çok daha ön planda Aptos'a göre ama Aptos da arka planda yine bir şeyler yapmaya devam ediyor. Hatta yakın zamanda bu Trump'ın şirketi olan World Liberty Finance'in çıkarttığı USD1 stablecoin'i de Aptos üzerine entegre ettiler. Yani bunun fiyata ne kadar çok etkisi olur bilemem ama Aptos da benim beğendiğim, yani Sui'ye karşı rakip olarak hani Move dilinden Sui tutuyorum, bir de rakip olarak Aptos'u da elimde tutayım diye düşünebilirsiniz. Yani kötü bir proje değil. Şu anda grafik açısından da beğeniyorum bunu. Gördüğünüz gibi şurada düşen bir trendi vardı.
Bu düşen trendi kırdı. Şurası retest bölgesi olarak düşünülebiliriz. Daha sonra TP1'den yani 5.66 seviyelerinden ilk tepkisini aldı zaten. Burada tekrar şu çizgiye yani retest bölgesine şuralara tekrar dokunduğu bölgelerden şuralardan giriş denenebilir. Daha sonrasında da TP1, işte TP2, TP3, TP4 diye bu şekilde kar alınarak yukarıya doğru gidilebilir. Onun dışında uzun vade tutulabilecek proje mi? Bence uzun vadede tutulabilecek bir proje. Çok fazla üzeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydım şu anlık en azından Sui'yi seçerdim. Her ne kadar token ekonomisini beğenmesem de. Takibimde olan bir diğer proje de Render. Bu Render AI DePIN hype olduğu dönemde kendisini zaten çok güzel bir şekilde kanıtlamış bir proje. Buna rakip olarak yine Solana ağında Ionet var. Ionet'i de çok beğeniyorum aslında ama Ionet'in token ekonomisi gerçekten çok kötü. Yani Sui'ninki de kötü ama IO'nunki çok daha kötü. O yüzden her ne kadar beğensem de token ekonomisi yüzünden IO'ya yatırım yapmayı maalesef düşünemiyorum. Onun yerine Render'ı seçiyorum. Render'ı sevmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de hem uzun zamandır piyasada olan ve sürekli çalışan ve gerçekten kullanılan proje. Yani arkası dolu bir proje. Son dönemlerde bu AI DePIN tarafı birazcık yavaşladıktan sonra birazcık stabile bağladı. Ama tekrardan AI hype'ı geldiği zaman ben Render'ın tekrardan eski ATH seviyelerine çok rahat bir şekilde gidebileceğini düşünüyorum. Render'ı sevmemin bir diğer sebeplerinden bir tanesi token ekonomisi. Şöyle hatta tokenomics.ai'ye gideyim. Yani bu Render'ın tokenların neredeyse tamamı dolaşımda sayılır. Çok az bir enflasyonu var. Tokenomics.ai'ye gelip şuradan bir ayı seçtiğiniz zaman zaten aylık %0.29 enflasyonu olduğunu görebilirsiniz. Gayet iyi bir oran. Mesela bakın Sui'yi göstereyim size. Sui'ninki kötü diyorum deminden beri. Mesela Sui'ye geldiğiniz zaman aylık enflasyonu %1.56 ama yine de bir şekilde bu satış baskısını kaldırmayı başarıyor. Hazır buraya gelmişken Render ve Ionet kıyaslaması yapmıştım. Şuradan Ionet'i de göstereyim hemen. Şuradan bakın mesela bir aylığa tıklayayım. %7.47 aylık enflasyon. Yani çok yüksek bir enflasyon. Proje ne kadar güzel olursa olsun bu kadar satış baskısını kaldırması kolay değil. Kaldırmaz demiyorum. Tabii ki kaldırabilir. Hani %10, %15 de olsa kaldırabilir ama bu riske girmeye değmez. Yani demek istediğim o, anlatmak istediğim o. Biz matematiksel olarak mantıklı olanı yapmaya çalışıyoruz. Mantıklı olandan ilerlemeye çalışıyoruz. Render'da da grafiğe geldiğimiz zaman yine aynı şekilde benzer düşen bir trend görüyoruz. Henüz daha kırılımı yok. Hani bu şekilde aşağı yönlü gidebilir. Bunun kırılım yaptığı yere alarmınızı koyun. Kırdıktan sonraki retest bölgesinde alınabilir veya aşağı düştüğü zaman şu bölgeler, yani şu bölgeler toplama bölgesi olarak kullanılabilir. Bu da Render'da yine aynı şekilde uzun vade benim elimde tutabileceğim bir proje açıkçası. Hani düşse bile toplarım. Piyasanın artık tamamen ayıya döndüğünden, artık düşüşlerin kesilmeyeceğinden emin olduğum zamana kadar tutarım ama sonrasında artık piyasanın ayıya döndüğüne emin olduktan sonra kesinlikle ne Render, ne Sui, ne Aptos veya ne herhangi başka bir coin kesinlikle elimde tutmam. Yükseldiğinde de karımı gördüğüm zaman direkt satarım. Evet, video bu kadardı. Mümkün olduğunca hızlı ve sıkmadan size düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.